Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayız dostlar. Birazcık geç bir saatteyiz. Şimdi sabahın saati hemen bir bakalım şuradan. Saat sabahın altısı. Böyle değişik bir şey yapalım dedik. Bu videomuzda farklı bir içerik çıkartmak istedim. En azından böyle e, küçük bir ara vermiş olduk farma, öyle diyelim. Bir şans denemesi. Ee, belki bakarsınız böyle bir kar ederiz. Hiç sanmıyorum kar edeceğimizi ama bunu ne zamandır yapmak istiyordum. Gelen güncellemeyle de bu e, şeyleri bu kaldırdıkları için ortadan dedim ki hemen bir deneyelim bunu. Birazcık toparladım ortalığı. Şu farma kısa bir ara verip böyle güzel bir video çıkaralım istedim. Hem de değişiklik olmuş olur diye. Şimdi ne yapacağımızı şöyle hemen gösterelim. Önce nerede olduğumuza bakalım. Buradan zaten muhtemelen anlayacaksınız ne yapacağımızı. Şöyle gittik geriye. Hemen solumuzda Hera, sağımızda Jevel. Şöyle açıyoruz inventörümüzü. Üzerimizde gördüğünüz gibi arkadaşlar old takılarımız var. Birazcık old takı deneyeceğiz. Yani zaten video başlığında gördüğünüz kaç tane deneyeceğimizi ama şöyle gösterelim. Tüm old takılarımız burada. Doldurdum V I P'yi de komple. Biraz dedi, dedim ki deneyelim bakalım ne yapacağız. Yani buradan böyle en azından şöyle bir dört tane falan almamız lazım kar edebilmemiz için. O yüzden kar beklemiyorum açıkçası. Ama en azından birazcık eğlence olur, birazcık değişiklik olur. Video başlığını e, ne koyduğumu ben de sizle beraber öğrenmiş gibi oluyorum. Çünkü şu anda videoyu çekiyorum. Videonun sonuna göre de başlık koyuyorum. Bakalım ne çıkacak, göreceğiz. Umarım güzel güzel böyle droplar alabiliriz diyelim. Yani e, şöyle göstereyim arkadaşlar. Hadi bakalım bakalım ne varmış. Burada bir elf metalimiz var. Şurada bir platinimiz. Elf metal kaç tane sayalım hemen. bir. Bu white silver. Bu da white silver. Başka var mı? Yok. Bir tane elf metalimiz var arkadaşlar. Platine bakalım. bir, iki, üç, dört. Bu secret. beş, altı, yedi, sekiz. sekiz set platin deneyeceğiz. En azından buradan yani bize bir tane verir herhalde zahmet edip de diye düşünüyorum. White silver iki set var galiba. Aynen iki setimiz var. Ee, bir set opalimiz var arkadaşlar. Onun dışında bir set B D N'miz var. Bakıyorum. Bir set A O S'umuz var. D R bir setti galiba. Bakayım.
Aynen bir set D R'miz var. dört set de platinum ringimiz var. Onun dışında ne kaldı? Bir set sekretimiz var. Burası da komple platindi. Bir tane kristal nekimiz var. Bir tane de amulet Godness'ımız var. Yani fena bir çanta değil bence. Baktığımızda yirmi iki set burası arkadaşlar. Yani toplamda altmış altı tane kıracağız. yirmi iki set arkadaşlar. Yani altmış altı tane old takı deneyeceğiz demek. Yani bir deneyelim. yirmi iki kere şansımızı zorlayacağız. Bu yirmi ikinin en azından yani yüzde yirmi şans. yüzde yirmi şans demek benim için ne oluyor? Ortalama dört, dört tane drop demek yani. Güzel. dört drop benim için ideal. Ne verdiğinin çok önemi yok. dört tane versin yeterli. Şu jevelleri ben bir alayım. Daha doğrusu stone'leri alayım hemen. Toplamda yirmi iki tane alacağız. Evet dostlar, yirmi iki tane soft stone'imizi aldık. Şöyle o zaman nasıl yapalım? Başlayalım mı yavaştan? Ah, yanlış oldu. Evet. Kristal neck'i zaten yakmalık toplamıştım. Hadi neyse, bir tane yakmalık olsun bu. Yanlış hatırlamıyorum değil mi bunu? Bu şekilde diye hatırlıyorum ama. Şuradan bakalım. Nereden bakıyorduk ona? bir, beş, elli bir. Aynen doğru. Kristal Neck'le bir başlayalım bakalım. Nasıl gelecek, nasıl olacak yani bilmiyorum. Ee, bu arada şöyle küçük bir hesap yapmamız gerekirse arkadaşlar, altmış altı tane hepsini ortalama olarak üç buçuk M'den hesaplayabilirsiniz. Yani iki sekiz yüzden aldığımız da var, üç milyondan aldığımız da var, dört buçuktan aldığımız da var bunun içerisinde. üç buçuk çarpı altmış altı yapabilirsiniz. O şekilde video sonunda bakacağız buna ne kadar para harcamışız, ne yapmışız, e, ne kazanmışız. Kazanabilirsek tabii. Yani çok sanmıyorum ama Tek böyle istediğim şeyler hani Opal Earring'i versin, Diamond'ı versin, Secret'i versin. Onları verse süper olur. Ama yapacak bir şey yok. Hadi şu amuletten başlayalım bir. E, Kristal Neck'ten. Bu da yanlış değilsem kırk elli M civarında falan diyebiliyorum. Bir deneyelim bakalım şansımızı, ne çıkacak bize bilmiyorum. Farm, farmdan güzel para kasmaya başladık. Ee, buradan da şöyle güzel bir iki takı alsak fena olmaz yani. Duruma göre göreceğiz yani, bilmiyorum artık. Var Premium'dayım. D C Pre'ye geçmek gerekir mi? Bilemedim yani. D C Pre değiştirmiyor diyorlar ama hadi geçelim ya. Ee, Flash'ta basayım mı? Flash'ta basayım hadi. Aa, flash'ımız yok. Tamam, flash'ımız yokmuş. Basmayacağız. Yani şimdi gidip de onu bir daha almaya uğraşamayacağım çünkü. Hadi bakalım. Evet. Şuradan formülayı tekrar açayım. Bu da benim totem gibi bir şey. Nedense açık olmasını istiyorum böyle. Hadi bakalım. Deneyelim o zaman. Şöyle. üç. Ne zaman üçten saysam alamıyoruz ama. üç, iki, bir, sıfır. Yandı. Güzel. Platinum Earring. Bir tane. beş tane. Onu şöyle yapacağım ya. Bir bundan, bir bundan, bir bundan, bir bundan, bir bundan, bir bundan. Bu niye elli tane? kırk beşini geri silelim bunun. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Hadi. Ver ya. Ver. Böyle keyfimiz direkt baştan yerine gelsin. Sonra rahat rahat biz de yapalım böyle, basalım. Verirsin bence. Bence verebilirsin. Vermedi. Böyle arada bir iki tanesini seri sallayacağım arkadaşlar. O arada böyle değişiklik olsun diye.
I wonder where you
Hadi.
are. We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are.
Ver artık be. Hadi, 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 hadi. Yani ayıp ama ya. Bu kadar da olmaz ki.
Always show, 'cause you're too curious.
Maybe you should take it slow, mysterious.
Yok artık ya.
That's the
Yani bir tane vermez misin bu kadar da?
You're too curious. Maybe you should take it slow.
Verdi bunu bak. İzle. Vermemiş. Hadi.
We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search, but you stay lost. We're reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Reaching for the stars. I wonder where you are. Oh.
Yok artık arkadaşlar. yirmi iki tane de. yirmi iki tane ya. Yani yanlış değil. yirmi iki sette. Bir tane geçer mi ya? Yok yani. Bir tane Amulet of S T R. Tamam, size fiyatını da göstereyim. Bu kadar da olmaz ya. Bu kadar kısılır mı ya? Bu kadar kısılır mı ya? Bu nasıl bir şey?
yüz on dört M, yüz on üç M, yüz on bir M, yüz yirmi beş M, doksan yediden satılmış bir ara. Ya yüz M işte. Bizim üç buçuk M'den bizim toplam giderimiz iki yüz otuz bir M arkadaşlar. yüz on M buna desen yüz yirmi M zarardayız. Yani zararı geçtim de yani yirmi iki set ya. yirmi iki set. yirmi iki sette bir tane house. Efsane yani, gerçekten efsane. Daha önce de biz bunu bastık. Ya en azından hani o zaman bu kadar para etmiyordu itemler. Ama en azından drop alabiliyorduk. Bu nedir ya? Ya böyle bir şey olabilir mi? Bir tane. Bir tane. Şaka gibi. Bir de şeyin geçtiğini düşünün. White Silver geçiyormuş yirmi iki tane de. otuz M bitti işte, iki G B çöp. Neyse dostlar, yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi bu oldukça güzel bir video oldu. Bilgilendirici bir video oldu bence. Ee, böylelikle old takının düze çevrilmesini denememeniz gerektiğini öğrenmiş oldunuz. <laughs> Umarım benim düştüğüm hataya düşmezsiniz. Siz de denemezsiniz. Gerçi biz zaten hata olarak değil, ben başta da söylemiştim. Hani maksat değişiklik olsun diye yapıyoruz biz bunları. Bazen video içeriği değiştirmemiz gerekiyor. O yüzden bunları yapıyorum. Yoksa hani gidip de zar zor kastığım G B'yi tutup da bunları atacak değilim açıkçası. Ama bazen mecburiyetten. Çünkü video içeriği çok fazla değişmeyince ve sürekli aynı videolar olunca siz de izlemeyi bırakıyorsunuz. O yüzden dedim ki böyle bir değişik video yapalım. Yani fena olmadı. En azından bir bir buçuk G B'lik bir zararla kapatmış olduk günü. Bakalım, sağlık olsun diyelim. Umarım eğlenerek, severek izlemişsinizdir. Bir sonraki bölümümüzde, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.